Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fulya. Babamın sesini duyduğumda malikanemizin geniş bahçesindeydim. Karşımda üstü kırmızı bir örtüyle kapatılmış bir araba duruyordu. Babam gözlerinde her zamanki gibi gizemli bir pırıltıyla bana doğru yaklaştı. "Hazır mısın Fulya? Hediyeni görmek için heyecanlı mısın?" diye sordu. Sesi neşeli ve beklentiliydi. Bense alışık olduğum bu sahnede biraz umursamaz bir tavırla gülümsedim. "Evet baba, bakalım bu sefer ne aldın bana?" dedim merakımı saklamaya çalışarak. Babam yavaşça örtüyü çekip arabayı açığa çıkardığında gözlerim istemsizce büyüdü. Parlak pembe spor bir Ferrari karşımdaydı. "Sana bunu Ferrari'nin fabrikasına özel ürettirdim. Bu pembe renk dünya üzerinde kimsede yok ve başkasına da yapılmayacak" dedi babam gururla. Sonra gözlerime bakarak ekledi. "Ehliyetini alınca artık kullanırsın kızım." "Çok teşekkür ederim babacığım" dedim. Babamın böylesine büyük bir jesti karşısında ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Fakat babam beni bu hayal dünyasında uzun süre bırakmadı. "Ama bildiğin gibi bu arabayı arkadaşlarına veya başkasına söylemek yok" dedi. Sesi biraz daha ciddi bir ton kazanmıştı.
Yok.
Şimdi bana neden bu kadar sevinmediğimi soracaksınız değil mi? Aslında nedeni oldukça basit ama bir o kadar da karmaşık. Babam zenginliğimizin dünyadan saklanması gerektiğine inanıyor.
Yok.
Bu yüzden kimseye bir şey anlatmamı istemiyor. Evdeki tüm hizmetçiler yatılı kalıyor, dışarıdan kimseyle görüşmüyorlar ve evde sosyal medya kullanmak kesinlikle yasak. Belki inanmayacaksınız ama benim akıllı bir telefonum bile yok. Hala o eski model Nokia telefonlardan birini kullanıyorum. Dışarıdaki hayatta aramda kocaman bir duvar var. Sanki farklı bir dünyada yaşıyorum. Sahip olduğumuz bu zenginliği hiçbir yerde, hiç kimseyle paylaşmıyorum. Okulun bahçesinde Banu ve Esra ile oturuyorduk. Sohbet her zamanki gibi hafta sonu yaptıkları lüks aktiviteler üzerine dönmüştü.
Bana ne amına koyayım?
Banu gözlerinde parıltıyla konuşmaya başladı. Bu hafta sonu babam bizi helikopterle İsviçre'de bir kayak merkezine götürdü. İnanılmazdı. Bütün gün snowboard yaptım dedi, yüzünde gururlu bir gülümsemeyle.
Bana ne amına koyayım?
Esra hemen atıldı. Evet, Instagram'dan seni bütün gün takip ettim, harikaydı. Biz de
Yok.
Bu hafta sonu babamın jetiyle Paris'e gittik.
Bana ne amına koyayım?
Bütün gün alışveriş yaptım dedi. Sanki sıradan bir hafta sonu etkinliğinden bahseder gibi. Banu gülerek Esra'ya döndü. Instagram'dan gördüm kızım o kadar alışveriş çantasını nasıl taşıdığını öyle dedi ve ikisi birlikte kahkahaya boğuldu. Sonra Banu hafif kinayeli bir tonla bana döndü. E Fulya, sen ne yaptın bakalım diye sordu, gözleri merakla beni
Bana ne amına koyayım?
süzerken. Bir an duraksadım, sonra heyecanımı saklamaya çalışarak şey babam bana özel yapım bir Ferrari aldı dedim. Rengini görseniz kızlar, acayip tatlı bir pembe.
Bana ne amına koyayım?
Dünyada sadece benim için özel yapılmış diye ekledim gülümseyerek.
Bana ne amına koyayım?
Ancak Esra ve Banu'nun yüzünde beliren ifade anlattıklarıma tam olarak inanmadıklarını açıkça gösteriyordu. Esra gözlerini kısmış biraz alaycı bir ses tonuyla "Bir sosyal medya hesabı açsan da şunları görsek.
Yok.
Böyle çok havada kalıyor" dedi. Banu da hemen ekledi. Veya en azından fotoğrafını görsek Fulya diyerek Esra'ya katıldı.
Bana ne amına koyayım?
Kendimi biraz mahcup hissederek
Bana ne amına koyayım?
"Siz bana inanmıyor musunuz?" diye sordum. Sesimdeki hayal kırıklığını gizlemeye çalışarak. Banu ve Esra birbirlerine baktılar. Sonra aynı anda "Tabii ki inanıyoruz" dediler ama gözlerindeki şüpheyi saklayamıyorlardı. Onların bu hali anlattıklarımın havada kaldığını ve gerçeklikten ne kadar uzak olduğunu bir kez daha hissettirdi bana. O akşam yaşadığım hayal kırıklıklarının ardından uzun süredir yapmak istediğim bir şeyi sonunda gerçekleştirmeye karar verdim.
Bana ne amına koyayım?
Odaya kapanıp bilgisayarımı açtım ve internette saatlerce araştırma yaptıktan sonra son model bir iPhone siparişi verdim. Ancak kargoyu doğrudan bana değil, evimizin dışındaki güvenlik kulübesine göndermeyi planladım. Alıcı olarak da en güvendiğim kişiyi, Osman abinin ismini verdim. Ertesi gün güvenlik kulübesine uğradım. Osman abi her zamanki gibi sıcak bir gülümsemesiyle karşıladı beni. Osman abi dedim biraz tereddütle. Babam için bir doğum günü hediyesi aldım ve kargo gelince seni alıcı olarak yazdım. Lütfen kargo geldiğinde bana haber verir misin? Osman abi gözlerinde bir parıltıyla tabii ki Fulya Hanım, gelir gelmez Size haber vereceğim dedi güven veren bir ses tonuyla. İçim biraz olsun rahatlamıştı. Ertesi gün odamda otururken hizmetçimiz Aleyna kapıyı tıklattı ve içeri girdi. Fulya Hanım, güvenlikten Osman Bey sizin gelmenizi rica etti dedi. Kalbim hızla çarpmaya başladı.
Bana ne amına koyayım?
Hemen ayağa kalktım ve güvenlik kulübesine doğru koşmaya başladım. Güvenlik kulübesine vardığımda nefes nefese Osman abiyi gördüm. Geldi mi kargom diye sordum heyecanımı gizleyemeden. Osman abi bir kutuyu işaret ederek evet Fulya Hanım, babanız için aldığınız hediye paketi burada dedi. Tam kutuyu elime almıştım ki arkamdan gelen o derin sesi duydum. Ne kadar düşünceli bir kızım var. Daha doğum günüme altı ay var ama benim tatlı kızım bana şimdiden hediye almış dedi babam. Sesi alaycı bir tonda yankılanıyordu. Kanım dondu. Hemen yere bakarak unutmayayım diye şimdiden aldım babacığım dedim. Sesim titriyordu.
Bana ne amına koyayım?
Babam kaşlarını çatarak Hmm, demek öyle. O zaman şu hediyeyi aç da görelim bakalım dedi sesi tehlikeli bir ciddiyetle. Baba bence doğum gününe kadar bekleyelim o zaman açarım diye mırıldandım ama bahanemin onu yatıştırmayacağını biliyordum. Babamın sesi bir anda keskinleşti. Hemen şu paketi aç diye emretti. Ellerim titreyerek paketi açtım ve içindeki telefonu çıkardım. Babam kutuya ve bana uzun uzun baktı. Sonra yüzündeki öfkeyi artık saklamadan "Bunu bir daha asla tekrarlamayacaksın" diye bağırdı. Sesindeki soğukluk içimde bir şeylerin kopmasına neden oldu. Sonra Osman abiye dönerek "Bir daha bu evde kime kargo gelirse ilk benim odama getireceksin. Aksi halde seni kovarım" diye gürledi. Osman abi başını eğerek "Tabii Mehmet Bey" dedi. Sesi neredeyse fısıltı gibiydi. O an onun da benimle birlikte ne kadar zor bir durumda kaldığını hissettim. Odamın kapısını hızla kapattım ve kendimi yatağa attım. Saatlerce ağladım. Hıçkırıklarım odanın sessizliğini bozan tek ses oldu. Babamın sert sözleri zihnimde yankılanıp duruyordu. Bir süre sonra kapım hafifçe aralandı. Hizmetçimiz Aleyna sessiz adımlarla içeri girdi. Fulya Hanım, yemek hazır. Yemeğinizi nerede yemek istersiniz diye sordu. Sesi her zamankinden daha nazikti. Başımı kaldırmadan sinirle ona döndüm. Hiçbir yerde yemek yemek istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum, git buradan diye bağırdım. Sesim hırs ve üzüntüyle karışmıştı.
Aleyna biraz geri çekilerek gözlerinde derin bir üzüntüyle bana baktı. Fulya Hanım, sizin için gerçekten çok üzülüyorum. Size yardım etmek çok isterim dedi içten bir tavırla. Bu sözler içimde bir şeyleri tetikledi. Gözlerimi ona diktim ve aniden aklıma gelen bir fikirle "Bana yardım etmek istiyorsan akıllı telefonunu bana ver" dedim. Aleyna bir an duraksadı, gözleri büyüdü. "Ama bizim akıllı telefon kullanmamız yasak. Bu babanızın katı bir kuralı biliyorsunuz" diye mırıldandı. Sesi tedirgindi. Ona inanmadığımı belli eden bir bakış attım. Hadi oradan, hepinizin akıllı telefon kullandığını biliyorum. Ne olur sadece bir haftalığına bana versen hem karşılığında sana çok değerli bir kolyemi veririm dedim. Gözlerimle onu ikna etmeye çalışarak. Aleyna bir süre tereddüt etti ama sonunda kolyenin cazibesine kapıldı. Tamam, bir haftalığına size telefonumu vereceğim ama lütfen bunu kimseye söylemeyeceksiniz. Ve eğer yakalanırsanız benim olduğumu babanıza söylemeyeceksiniz diye fısıldadı.
Bana ne amına koyayım?
Endişeli gözlerle bana bakarak. Hemen kabul ettim. Aklıma bir fikir geldi. Babamın bana hediye ettiği o özel tasarım Ferrari. Dünyada sadece bana ait olan o göz alıcı pembe renkli araba. Bu kesinlikle
Yok.
dikkat çekecek bir şeydi. Hemen garaja doğru yöneldim. Kalbim heyecanla çarpıyordu. Garaja vardığımda arabayı gözlerimle süzdüm. Gerçekten de bir sanat eseriydi. Telefonumun zamanlayıcı özelliğini ayarladım. Arabanın yanında poz verdim ve fotoğrafı çektim. Hemen Instagram'a girdim ve çektiğim bu fotoğrafı yükledim. Altına da büyük bir özgüvenle "Dünyada tek ve sadece bende olan pembe Ferrari'm" diye yazdım. Bu cümle hem bir övünç hem de içimde birikmiş tüm o isyanın dışa vurumuydu. Sonra telefonu kapatıp yatağıma uzandım. Gözlerim yavaşça kapanırken sosyal medyadaki bu yeni varlığımın neler getireceğini merak ediyordum. Ertesi sabah okula adımımı atar atmaz bir tuhaflık hissettim. Herkesin bakışları üzerimdeydi. Koridorda ilerlerken öğrencilerin fısıldaşmalarını ve bana hayranlıkla baktıklarını fark ettim. Ne olduğunu anlamaya çalışarak sınıfa girdim. Esra ve Banu yüzlerinde kocaman gülümsemelerle yanıma koştular. Banu gözleri parlayarak "Ferrari'ni gördük, gerçekten inanılmaz" dedi. Şaşkınlıktan ne söyleyeceğimi bilemedim. "Dün akşam mı gördün" diye sordum. Hala tam olarak ne olduğunu kavrayamıyordum. Banu, "Kızım fotoğrafın viral oldu. Instagram'da bir günde yüz bin takipçiye ulaştın" dedi kahkaha atarak. Sözleri beni şok etti. Hemen telefonumu cebimden çıkardım ve Instagram'a baktım. Gözlerime inanamadım. Gerçekten de yüz bin takipçim olmuştu. Yüzlerce mesaj, binlerce beğeni. Bu kadar kısa bir sürede böyle bir şeyin olması akıl almazdı.
Bana ne amına koyayım?
Artık okulun en popüler kızı bendim.
Bana ne amına koyayım?
Ertesi gün kimseye belli etmeden evden yeni fotoğraflar paylaşmaya başladım.
Sonraki haftalarda Instagram'daki popüleritem inanılmaz bir hızla arttı.
Bana ne
Her geçen gün daha fazla takipçi kazandım ve sonunda bir milyon takipçiye ulaştım. Her şey bir rüya gibiydi. Hiç tanımadığım insanlar fotoğraflarımı beğeniyor, yorumlar yapıyordu. Artık sadece okulun değil, sosyal medyanın da yıldızı olmuştum. Bir akşam ailece büyük salonda akşam yemeği yiyorduk. Masamda her zamanki gibi babamın otoriter varlığı hissediliyordu. Ancak o akşam biraz daha yumuşak bir tavırla bana döndü. Fulya dedi. Yüzünde anlam veremediğim bir ifade vardı. Bakıyorum bu aralar çok mutlusun.
Bana ne amına koy?
Gülümsememi saklamaya çalışarak "Evet babacığım, derslerim bu aralar çok iyi gidiyor ondan" diye cevapladım. Tam o sırada hizmetçimiz Aleyna yüzünde korkuyla salona girdi. Mehmet Bey dedi titreyen bir sesle. Kapıda polisler var ve sizi görmek istiyorlar. Babam bir an duraksadı. Yüzünde bir korku vardı.
Gidiyorsunuz? Bana ne
Hızla yerinden kalktı ve kapıya doğru yürüdü. Annem ve ben de hemen arkasından koşarak gittik. Kapıyı açtığında karşımıza duran polis şefi ciddi bir ifadeyle babama döndü. Mehmet Bey, bizimle polis merkezine gelmeniz gerekiyor dedi. Sesi soğuktu. Babamın yüzü bir anda bembeyaz oldu.
Bana ne amına koyayım?
Nasıl olur? Ben bu ülkenin en zengin iş adamlarından biriyim. Ne yapmış olabilirim ki diye sordu. Sesi titriyordu.
Yok.
Polis şefi bakışlarını bana çevirdi ve herkesin kalbini durduran o cümleyi söyledi. Bunu kızınız Fulya Hanım'a sormam gerek. Pembe Ferrari'sini tüm dünya biliyor. Sanki dünya üzerime çökmüştü. Yere baktım, gözlerim doldu ve birdenbire her şeyin sonu gelmiş gibi hissettim. Sessizlik bir anlığına tüm odayı sardı. Sonra babamın öfkeli sesi o boşluğu doldurdu. Fulya, bunu bize nasıl yaparsın diye bağırdı. Sesi tüm evde yankılandı.
Gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken babam polislerle
Siktir git ötede ağla.
birlikte kapıdan çıktı. Arkasından baka kaldım. Kalbimde derin bir pişmanlık ve korku vardı. Maalesef pembe Ferrari bir iş adamı olarak tanımıştım. Ancak meğer gerçek çok farklıymış. Zenginliğimizin kaynağı babamın evimizin altındaki gizli bir bölümde yasa dışı para basarak elde ettiği servetten geliyormuş. Devlet görevlileri sosyal medyada viral olan Ferrari paylaşımım sayesinde bu yasa dışı durumu fark etmiş ve babamı sıkı bir takibe alarak nihayet olayı çözmüşler.
Sonuçsa yıkıcı oldu. Babam yıllarca hapis yatacak ve tüm mal varlığımıza el konuldu.
Bana ne amına?
Onun böyle kanunsuz bir şey yaptığına hala inanamıyorum ve içimde ona karşı büyük bir öfke var. Annem bu korkunç gerçeği öğrendikten sonra babamdan hemen boşandı. Şimdi annemle birlikte mütevazı bir kiralık dairede yaşıyoruz. Annem bir firmada muhasebecilik yaparak geçimimizi sağlıyor. Bense artık prestijli okulumdan uzak, sıradan bir devlet okuluna gidiyorum. Instagram hesabımı kapattım. Ancak o pembe Ferrari ile yaptığım paylaşımlar hala internette dolaşıyor. Hayatımın o dönemini geride bırakmak istesem de bu görüntüler sürekli geçmişi hatırlatıyor.
Bana ne amına?
Belki bir gün çok çalışıp tekrar ayağa kalkarım ve o arabayı geri alırım. Kim bilir?